İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Savunma Sanayi Başkanlığı Uçak Daire Başkanı Abdurrahman Şerefcan, Bayraktar Kızılelma ve Milli Muharip Uçak M M U projeleriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Savunma Sanayi Başkanlığı Uçak Daire Başkanı Abdurrahman Şerefcan, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi, D P Ü, Uçak ve Havacılık Topluluğunca düzenlenen Savunma Sanayi Buluşması, inde yaptığı konuşmada, Türkiye'nin savunma ve havacılık tarihi hakkında bilgi verdi. Savunma sanayisinde tasarım, üretim ve idamenin önemli olduğunu belirten Can, şunları kaydetti. Kavram olarak toplu iğne de yapsanız, uçak gemisi de yapsanız üç kavram karşımıza çıkıyor. Birisi tasarım, öbürü üretim, diğeri de idame. Son beş on yılda bizi farklılaştıran özellikle insansız hava araçlarında tasarım kabiliyeti kazanmaya başladık ama bunu da nasıl kazandık? Önce lisans altında üretim ve modernizasyonlardan elde ettiğimiz kabiliyetler. Dolayısıyla üretim, idame önemli ama bu tasarım kısmı gerçekten en önemli konu. Yani tasarımına hakim olmadığınızda gemi, hava aracı, kara aracı, insansız araçları eksik kalır. Havacılıkta test merkezlerine ihtiyaç olduğunu vurgulayan Can, bir sürü test merkezine ihtiyacınız var. En önemlisi rüzgar tünelidir. Çünkü bu deneysel aerodinamik uçağın parçaları, uçağın kendisinin modelini bu rüzgar tünelinde koşturuyoruz. Tabii bu rüzgar tüneli de bir eksiklikti. O alanda da yatırımlarımız var. Dünyanın kapalı çevrimli en büyük ikinci rüzgar tüneli Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'de, TUSAŞ yapılıyor, diye konuştu. yüzde elli bir hissesi TUSAŞ'a ait olan yabancı ortaklı şirketin Eskişehir'de P D yüz motoru ürettiğini aktardı. Havacılıkta motor sanayisinin geldiği duruma değinen Can, şöyle devam etti. Bu motor şu anda hem TUSAŞ'ın ürünlerinde hem de Bayraktar'ın İHA'larında deneniyor. Teslimatları da başladı. Bu motor yüz yetmiş beygirlik. Bunun iki yüz yirmi beygirliğini şu anda çalışıyorlar. Artı altı bin librelik Kızılelma insansız hava aracımız var. Yakında uçtuğunu göreceksiniz. Tasarımı bitti, motoru da birkaç sene sonra bitmiş olacak. Şu anda test faaliyetlerine doğru gidiyoruz. Bunu üç dört sene içinde insansız hava araçlarında kullanıldığını göreceğiz. Milli Muharip uçak üretimiyle ilgili gelişmeleri hatırlatan Can, bu uçağın motoruna yönelik tasarım çalışmalarının devam ettiğini dile getirdi.
Uçak motorunun yapımının zorlu bir süreç olduğuna işaret eden Can, bir uçak motoru yapmak on on iki yıl demek ama şu anda füzelerimizin motorları ile İHA'larımızın bir kısmının motorlarını yapıyoruz. altı bin librelik motora da baktığımızda gerçekten yüksek bir takat. Bizim motor üretimindeki yol haritamızın içinde önemli bir yola gidiliyor. Dolayısıyla belki tam istediğimiz yerde değiliz ama ülke olarak hedefimize giden yolda da motor tasarımında, kabiliyetlerinde ilerliyoruz, ifadelerini kullandı.